Selam kızlar, yepyeni videomdan herkese merhaba, hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben çok şükür iyiyim. Az önce vlogumu kapattım. Hemen bir yeni vlog başlattım artık. Ne yapayım? Öbür türlü yetiştiremiyorum size her gün vlog atmaya. Az önce annemgilden geldim. Size aldığım ayakkabıyı ve çantayı gösterdim ama benim bir paketim var. Trendyol paketim. <laughs> İçinde ne var bilmiyorum ben de. Hep beraber açalım kızlar. Az önceki vlogumda niye göstermedim diyeceksiniz. Çünkü 20 dakikayı geçtiydi. 24 dakikalık bir vlogtu ve kese kese anca 24 dakikaya düşürdüm kızlar. Şimdi tam Bahar'ı açtım. Aklıma geldi. Yarın dedim çocuklarla bunu gösteremem. Doğru dürüst. Halit de oyun oynamaya gitti. Sessiz ve sakin bir şekilde. Dedim size hemen paketi beraber açalım. Ne geldiğinden hiçbir fikrim yok. Aslında bir tane elbise kendime, bir tane elbise çocuklara, külotlu çorap ve bir tane de takım sipariş ettim böyle evde rahat jogging Anzug ya da oturmaya falan giderken giymek için. Hepsini de 30 euro dedim kızlar, Black Friday'de sipariş ettiydim. Bakalım ne geldi bilmiyorum. Hep beraber açalım kızlar. Ha, elbisem gelmiş. İkili takımı elbisem gelmiş. Biliyorsunuz ki ben Trendyol'dan en son alışveriş yaptığımda kendime bir tane ikili elbise sipariş etmiştim bej renginde ve ona benzeyen bir tane siyah renk buldum kızlar. Ve kaç paraya düşmüştü biliyorsunuz mu? Herhalde ya 13 mü 14 euroya mı ne düştüydü. Dedim ki hemen sipariş edeyim çünkü ikili takım 13-14 euroya biraz zor buluruz. Burada bile 30-40 eurodan aşağı değil. Hemen açalım. Giyerim artık. Bakalım, çok merak ediyorum. Var ya nasıl hangi beden aldığımı da bilmiyorum. Yine elbise diyor, triko kazaklı ama beden yazmıyor. Kızlar bu kez elbisenin üstü şöyle. Yani kolları böyle bakın. Balon kol mu deniyor artık buna ne? Üstü böyle yine geniş. Ve şu da boyun detayı. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. O neydi kız, o ses neydi? Bismillahirrahmanirrahim. Ah, korktum. Boyun detayı da şöyle bakın. Şöyle lastikli. Pazar günü eltimgile giderken de giyerim artık. Keşke bir takım gelseydi rahat rahat giyerdim. Bu da eteği kızlar. Yani elbisesi yine. Elbisesi yine aynı kumaş. Bakın şöyle.
Bunun yırtmacı yoktu değil mi? İnşallah yoktur. Yoktur. Yok. Kızlar elbisesi yine aynı. Altına büyük bir ihtimal yine bir şey giymem lazım. İçi gözükmesin diye. Üstüme de bunu giyerim. Ama dediğim gibi pazar günü giyerim ve videonun başlangıcını Allah izin verirse öyle yaparım. Bu sadece bu elbisem gelmiş. Bunu da size hemen bir göstereyim dedim. Böyle rahat rahat çocuklar bağırmadan, anne baba demeden bunu size göstermek istedim kızlar. Dyson parçalarını yıkamıştım. Bakın size göstereyim. Şöyle bugün gitmeden biliyorsunuz gezmeye bu parçaları güzelce yıkamıştım. Bakın tertemiz olmuş yine. Hepsini yıkadım. Ve makineyi çalıştırmıştım. Ama onların hepsini yarın yaparım. Hep beraber yaparız olmadı. Şimdi çocuklara hemen bir yarın okul için yemeklerini hazırlayayım. Yarın cuma. Ondan sonra ben de bahar bakarım kızlar. Dün aldığım boxlar var ya Lidl'dan. Bunların içine koyacağım. Bunların içine hazırlayacağım. Umarım severek kullanırlar artık. Öyle. Yarın görüşürüz. Şu reklamları da kaybetmemem lazım. Bunu iş yerine vereceğim ayakkabı için. Bu da çantanın reklamı kızlar. Garantisi var ya çantanın. Onun yüzden kaybetmeyin. Neyse yarın görüşürüz kızlar. Kendinize yarına kadar iyi bakın. Yok öyle demeyeyim. Bence şu an video başlattım. Kendinize bir kahve alın ve oturun. Kızlar bakın. Dyson'ı dün yıkamıştım. Demiştim size parçaları kurumuş, tertemiz olmuş geri. Bunları şimdi güzelce takacağım. Ve Dyson'ı geri kullanabiliriz kızlar. Çünkü parçaları temizlendi. Ben şimdi Evin kahvaltı yapıyor. Dünkü aldığım elbiseleri falan topladım kızlar. Şurada et çıkardım. Şnitzellik kırmızı et. Az önce bu biraz bir şey olsun. Auftauen olsun. Bunu güzelce bir kızartacağım, haşlayacağım artık. Görürsünüz. Soslu bir yemek yapacağım bunu. Şimdi bir de yumurta da haşlıyorum burada evine. O tost istedi ama yumurta da yesin bir tane. Bunun yanına pirinç pilav yaparım ve şunları kızartacağım kızlar. Şunları temizleyeceğim güzelce ve bunları kızartacağım. Aynen bugünkü akşam yemeği menümüz böyle. Şimdi dediğim gibi eti çıkardım çünkü şey olsun diye, yumuşasın diye kızlar. Aynen. Böyle bir başladık güne. Çocukları okula bıraktım. Şimdi de evi temizleyeceğim.
Kızlar, ben etlerimi kızartmaya başladım. Bakın şöyle kızgın ateşte biraz böyle ramayla. Normalde tereyağıyla kızartırım. Tereyağım kalmamış. Difrizden çıkardım. Şöyle güzelce kızartıyorum. İçine burada şimdi diyeceksiniz çok karışık. Soğan, bir tane büyük soğan, sarımsak ve biraz biber, maydanoz ve 2 tane domates çıkardım. İçine bunları koyacağım. Önce bunları kızartacağım. Sonra domatesimi koyacağım içine. Sonra biraz salça. Bir taraftan da şunları soydum kızlar. Bakın buraya suya koydum. Bunları haşlayacağım. Sonra haşladıktan sonra kızartacağım. Yanına da pirinç pilavı yapacağım kızlar. Ne istiyorsun? Tamam, Karotte mi? Şimdi bu aynı tavanın içine soğanımı atacağım içine ve kızarmasını bekleyeceğim. Sonra bütün etleri geri bunun içine atıp güzelce pişireceğim kızlar. Şöyle aynı tavamın içine soğanlarımı ve biberimi attım. İçine de biraz margarin attım. Altını şimdi 3'ten kısıyorum kızlar 1'e. Güzelce soğanlarım içinde pişsin. Sonra bu içindeki yanıklarla sosun tadı çok güzel oluyor. Şöyle. Bunu güzelce bir pişireyim. Ondan sonra domatesini atarım. Salçasını atarım. Etleri güzelce koyarım. Sosun içine yatırırım. Ve güzelce 2-3 saat burada yavaş ağır ateşte pişiririm ki etler böyle lokum gibi olsun kızlar. Farkındaysanız zaten bu etleri sadece böyle mühürledim ve çıkardım. Kızlar sosum hazır. İçine de biraz şeyle bağladım, unla. Şöyle bağlanmış bir sos oldu. Şimdi içine biraz su koyup açacağım ve etlerimi içine koyup kısık ateşte pişireceğim. İçine salça, tuz, karabiber, vegeta, başka ne koydum? Aynen bu kadar. Ve domates işte. Biraz da taze maydanoz doğradım. Halit almışmış. Şimdi içine biraz su koyacağım. Sonra bunları pişireceğim. Bunu Halit ısırdı. Bunu koymuyorum içine. Kızlar bakın Zümra Mode'den çekilişte elbise kazanmıştım. Yani istediğimi seçebiliyordum. Ben bu elbiseyi seçtim. Bakın şöyle kolları böyle balon kol var. Ve aslında şu kemeri çıkarabilirsiniz. Bakın ben böyle yaptım. Uzunluğunu kendiniz böyle buna göre ayarlayabilirsiniz kızlar. Ya uzun ya kısa. Kemeri takmadım mı düz elbise oluyor. Ben kemeri böyle taktım.
Instagram'a da resim attım kızlar. Çekilişte kazandım. Yani hayatımda pek çekilişlerde bir şey kazanmam. Ama kazandım ve sağ olsun eşisi de eşime elbiseyi getirmiş aşağı ve ben de giydim böyle, size de göstereyim dedim.
Baba düşüyor.
Aç anneciğim, zaten sensörlü olmuyor. Ha. Elbise de böyle kızlar, bayağı güzel kumaşı var.
Ben açacağım anne.
Bakın yakından çekeyim.
Baba çok yavaş.
Yapma anneciğim.
Anne, anne.
Ha.
Anne.
Kumaşını göstereceğim bakın.
Ay.
Evin. Neyse kızlar, merak ederseniz Zümra Moda'yı takip edebilirsiniz Instagram'dan ve size yardımcı olacaktır. Elbise çok güzel, gayet güzel. Bu havalarda böyle şık olmak için giymek isterseniz çok güzel bir elbise. Dün Trendyol'dan aldığım elbiseyi de artık yarın giyersem size çekerim vlogumda. Ama bunu göstermek istedim. Gerçekten teşekkür ederim buradan yine de elbiseyi de yolladığı için. Yani giydim bakalım. Ama çıkaracağım çünkü bir yere gitmeyeceğiz. Sadece size denemek için, yani göstermek için giydim. Şu kemeri de açarsam bakın. Şöyle böyle de giyebilirsiniz elbiseyi. Yani istediğiniz gibi giyebilirsiniz kızlar. Yani bu kemerle değil başka kemerle de kombin edebilirsiniz. Kızlar bakın. Bugün Nikolaus ve komşum yine böyle şeyler hazırlanmış. Bir sürü çikolata koymuş. 3 tane poşet hazırlanmış. Hep böyle düşünüyor çocukları ya. Ve çocuklara böyle az önce sürpriz yaptılar. Kapı çaldı. Böyle bir sürü çikolata koymuşlar. Şundan koymuşlar. Biliyor bizim bu hani Müslüman olduğumuz ama yine de böyle hani çocukları düşünüp alıyorlar kızlar. Şimdi ben bunu kızartmaya başladım. Şunu haşlamıştım, kızartıyorum. Hemen size yemeklerimi göstereyim. Burada da pirinç pilavım var. Basmati rice yaptım. Bakın tane tane oldu yine. Çok güzel oldu. Şimdi bu biraz dinlensin kızlar. Ağzını kapatalım. Burada da yemeğimiz pişiyor. Etimiz yumuşacık olmuş bakın. Çok güzel oldu. İçini biraz undan şey yaptım. Şunu da göstereyim size. Bakın. Biraz daha koyu isterseniz sosunu içine un ekleyebilirsiniz kızlar. Ama biz böyle seviyoruz. Biraz soslu seviyoruz. Aynen, yemeklerimiz bitti. Ben şimdi şöyle güzelce bir mutfağımı toplayayım. Görüyorsunuz. Şunlar da kızarsın. Sonra da yemeğimizi yiyelim.
Ne getiriyor?
Bu annenin.
Şey yapsana bir aşkım.
Ne yapayım?
Sana zahmet. Çaydanlığı bir çıkarsana hayatım.
Tamam.
Ich will extra jetzt Tee machen, dass die das ohne Kaltwasser sehen.
Ben şimdi çamaşırları makineye attım kızlar. Yemek yedik ve oyun oynuyoruz. Tschüss Evin.
Bye bye. Bye bye.
PlayStation oynuyoruz biraz çocuklarla.
Anne.
Bay bay yavrum. Bravo Esila, hadi. Hadi Eslina.
Hadi. Hadi. He.
Kızlar, <clears throat> biz yemeğimizi yedikten sonra ben makine çamaşırı attım. Çocukları banyo yaptırdım. Yani Halit yaptırdı daha doğrusu. Şimdi meyve yiyorlar ve film bakıyorlar. Saat 6.30'a geliyor. Bakın komşum ne yapmış. Kurabiye yapmış. Aşırı güzel. Onu denedim şimdi. Çok güzel. Birazdan Halit'le kahveyle bunları yeriz artık. Gerçekten çok güzel yapıyor kadın ya. Çocukları yatıralım. Sonra biz de oturur film falan bakarız artık. Halit'in ceketini yıkamıştım, astım. Şimdi bir de renklere attım. Renkler de bitsin, sonra kurutmaya çalıştıracağım kızlar. Ondan sonra da artık onlar bir kurusun. Sonra şey yaparız. Ne kız? Onları sonra düreriz kızlar. Yarın arkadaşıma davetliyim. Hümeragil'e gideceğim. Beni aradı bugün. Size söyledim bilmiyorum. <clears throat> Oraya davetliyiz işte, oraya gideriz. Ondan önce de bir Çin yemeğe gideriz. Ama da onları da çağırırım, hep beraber gideriz yemeğe. Aynen. Bakalım. Şimdi çamaşırlarını bekliyorum bitmesini ve çocukların film bakmasını. Şu ballardan almıştık Kroasya'nın da. Her çıkarmış buraya. Şeyden almıştık. Kırık'a gittiğimizde almıştık şu küçücük küçücük ballardan. Yarın kahvaltıya koyayım da bari çocuklar yesin kızlar. Öyle kendime şimdi bir kahve yapacağım. Ama önce çocukları yatağa yollayacağım. Yani bir yarım saat daha dursunlar. Ondan sonra onları yatağa yollarım. Kadın çok güzel yapmış kurabiyeyi. Bugün bütün gün dışarı çıkmadık çünkü dışarısı felaket yağmur. Sadece çocukları okula bıraktım sabah. Hatta gidip aldı öyle. Aşırı yağmur ve rüzgar var. O yüzden bugün bütün gün evdeydim kızlar. Evimin işini halledeyim ki yarın ve yarından sonra gezebileyim. Kızlar, biz şimdi çocukları yatırdık. Evini uyuttum. Ve film bakacağız.
Halit de bize bir kahve ya da bir çay yapar. Ondan sonra şöyle film bakarız artık. Film seçmek de artık zor. Hangi film bakacağımızı şaşırıyoruz. Sonra film bakmadan kapatıyoruz. Böyle aramaktan. Neyse kızlar, ben burada videoyu yavaştan kapatayım. Ondan sonra çamaşırlarımı attım kurutmaya. Onlar kurusun. Sabah toplarım artık. Yarın bir yeni vlog başlatırım. Şimdi bir oturalım, film bakalım. Bugün hiçbir şey yapmadık farkındaysanız, hep evdeydik. Öyle. O yüzden burada videoyu kapatıyorum. Yarınki vlogda görüşmek üzere kızlar. Kendime göstermiyorum. Kadının yaptığı pastayla şey yiyoruz. Çok güzel yapmış, ellerine sağlık. Öyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka vlogda görüşmek üzere. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın kızlar. Bay bay.